Beri sessizdi. Biz bazen bunu deriz, sessiz sessiz sessiz. Bu şu demek. Bir yerde bir sıkıntı artıyor ama rahatlamıyor demek. Bizde olduğu gibi, bir yayda olduğu gibi. Bu yay gerilir gerilir gerilir, bir yerde atar artık, tutamazsınız. Şimdi Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesindeki yay çok gerilmiş vaziyetteydi ve bu depremlerle yavaş yavaş boşalmaya başladı. Ama bizim de geçen sene verdiğimiz raporda biz İzmir bölgesi için, bu Muğla'da olabilir, İzmir bölgesi için diyelim 6.9 7.1 deprem beklediğimizi öngörmüştük. Şimdi bu öngörümüz çerçevesindeki şu andaki durumda 5, 5.4 küsürlük depremler oluyor ki Allah'tan can kaybı yok. Buna sevinelim çünkü enerji bir miktar çıkıyor. Yay bir miktar rahatlıyor. Ama bu hala o bölge için deprem riski taşır.
Hala o büyük tehlike, büyük deprem bekleniyor bölge için.
Var, var. İzmir dediğimiz yer, hep biz İstanbul'u konuşuyoruz. Olduğumuz yerde, yaşadığımız yerde ama İzmir dünya listesinde ilk 20'de ve 20.'dir. Nerede deprem yaşanmışlığı bakımından. Riskli bir yer olmuş zaten daha önce, yine olacak. Gelelim İstanbul tarafına. İstanbul doğru, en fazla öyle.
Aslında İstanbul en çok merak edilen değil mi? Üzerine çok fazla spekülasyon yapılan, çok fazla sağlıksız bina var denilen, büyük bir deprem yakında gelecek denilen.
Tabii ki kesinlikle öyle. Aynen öyle. Efendim şimdi İstanbul dediğiniz 18 milyon nüfus.